Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Tosbaga olarak Mehmet abinin ve Kadir abinin videolarında bayağı bir vs atmışlığım var. Bazılarınız Kadir abiden beni Osu olarak biliyorsunuz. Mehmet abinin yan kanalından Osu olarak biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Kadir abinin o Mehmet abinin o videolarının altlarından bana meydan okuyan arkadaşlar olmuş ve ayrıyetten bana Discord'dan yazanlar olmuş. Bu Discord'dan yazanlar 4 tane 4'üyle 1 vs 4 attım arkadaşlar.
Antepli.
Videomuzda görüşürüz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Güzel, eğlenceli bir video aslında. Hadi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, şu anda videomuza geçtik. Karşımda 4 tane Antepli vs ben. Hadi bakalım. Abi sadece üstten geliyoruz, altı yok.
Tamam.
Kardeş sen bize kafa mı tuttun? Ayıptır söylemesi ya. Hayırdır, yürek mi yedin?
Aha bak Tuncay abiye bak. Tuncay abi.
Yürek mi yedin sen?
Abi bunlar nasıl geliyor? Reis nasıl geliyorsunuz? Aba.
Ödüyorum Allah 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 Allah.
<laughs> Tuncay abi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bak yani acıma yok. Anteplilerde acıma yok diye bir şey biliyorsunuz. Birini vurdum. Allah, diğerinin canını azalttım da vuramadım. Aha yanınıza doğdum.
O neydi lan?
İyi skor alırım böyle.
Oha.
Çok iyi abi.
Tuncay abi nasıl söylüyorsun sen ya?
Duvar arkası vurdu.
Arkadaşlar sıkıntı yok. 4 kilimizi aldık. Oo bayağı vurdum da. Ah be. Abi kaymayın lo. Bak Kadir abiye benzedim ben de iyice.
Abi ayıptır sen o. Bu nedir ya?
Bu nerede nerede?
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Buradayım.
Önümde önümde.
Hop.
Dur ona bir sumsuk vereyim ben.
Abi vursana da.
Biri düştü. Aba çok kalabalık geliyor. Gelmeyin. Bir dakika.
Nerede?
Bir dakika dolu.
Neredesin? Bir dakika yok, bir dakika yok. O nasıl vurdu la beni?
Oo.
Kardeş, la bir kilim bile yok la.
Abi birinci canı az.
Sıkardan geliyor adam.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Sadece Tuncay abi vurursak zaten geçeriz.
Ben de saklanırım, gel ben nasıl vuracağım?
Önümde pusuyor abi, gelin. Girin.
Tamam birini aldık.
Abi oynasana da canı bir.
Allah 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 Allah.
Ah be, o kadar vurdum.
Nerede bu nerede? Lan şimdi burada doğar, beni öldürmeye gelir.
Geleyim. Arkadaşlar 7 skor oldu. Karşıda 2'de. Sıkıntı yok. Abi siz, ben bir şey diyemiyorum.
Neredesin?
Aa.
Allah yere abi leş aldım ben kaçayım.
<laughs>
Canım astı.
Tuncay abi kalk yere abi.
Nasıl abi?
Hadi lan. Vuramadım.
Nereye?
Beyler fısın. Fısın.
Canı yok.
Osman neredesin?
Biraz kalabalık geliyorlar.
Bozuk silah var elinde.
Geçtim bozuk silahı arkadaşlar. <laughs> Abiler şimdi 1v4 diyorsunuz yani. Şimdi skorda öndeyim. Ne düşünüyorsunuz bununla alakalı?
Gel bakayım buraya.
O rüyanda rüyanda.
Tuncay abi sayesinde.
Aa gene beni vurdu. Kardeş benim silah bozuk.
Batırdın bizi Tuncay abi sen.
Oy.
Silah
Oy feci vurdum. Tuncay abi. La bu kim?
Evet.
<laughs> Aklını alır o.
<laughs>
<laughs> 5 dakikadır buradayım, sana karışmıyordum.
Ya, yalnız bura şeyin Kadir'in yeri ha.
Ayı Bey'i de alacağız.
Önümde abi. Pompalısı var.
Oha oha kaç kişi geliyorsunuz, durun. Dur aman Tuncay abi.
Ayıptır siz abi, kaç kişi geliyorsunuz bir adama?
Kardeş sen yürek mi giymişsin?
Gelin abi, tam gel. Gel topla gel. Allah bela aba. O bu kaptanı.
Her şey serbest. Her şey serbest değil mi?
Ben bu kaptanı bana.
Osman her şey serbest mi?
Serbest abi.
Tamam o zaman.
Serbest.
Gittin oğlum sen neredesin?
Bu kaptanı aldım sonunda. Bunun hep canını azaltıyorum.
Arkana bak arkana. Sağına bak sağına.
Lan!
<laughs> Vallahi.
<laughs> Sağa karşı böyle dans ederim.
Arkadaşlar çok saç.
Bak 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 bak.
Lan vuramadım.
<laughs> Dans attığım yerde vuramadın la.
Sıkıntı yok arkadaşlar.
Hücum! Allah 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 Allah.
Abi oha oha, tabancaylayım tabancaylayım, biraz yavaş gelin.
Bak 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 bizim Yakup'a bak sen.
Tuncay abi tekli alır mısın? Tuncay abi önden git. Tuncay abi önden git. Tuncay abi. Tekli alır mısın?
Bak.
Alırım lan, kim la bu? Dur Osman dur, cacırı değiştireyim. Bekle dur. One minute. Gel Osman.
Öldü. <laughs>
Aba tabancadan aldı la beni.
Bak Yakupcan'a 114 vurdum ama olmadı. <laughs>
Kolay etmek değil kardeş.
Aha birini aldım.
Allah.
Gel buraya kanka.
Havaya geçti lan.
Aa tavaya geçti.
Vuramadım.
Oğlum ben daha yeni geçtim silah.
Vur vur. Tavana vurmasın, tavana vurmasın. Supsuk vurun, supsuk vurun.
O kadar da vuramaz da abi.
Oha oha oha, kaç kişi geliyorsunuz?
Supsuk vurun.
Kaç kişi geliyorsunuz? Gel buraya.
Lan lan lan. Lan oğlum dur, bilgisayarım dondu, bilgisayarım dondu.
Gel buraya. Lan nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi?
Oğlum nereden geldi bu çocuk?
Ha dur oğlum dur, AFK'yim
Kaç lan kaç kaç.
Tamam abi, AKP vurmuyorum.
AFK'yim, bilgisayar dondu.
AFK vurmuyorum. Vurdum vallahi vurdum. Ne oldu? Ne oldu?
Kim öldü?
Ne oldu ne?
Kaptan.
Ne oldu?
Ya sizin oynadığınız oyuna tükürüm ya, bu nasıl oyun ya?
Rezalet abi.
Ya rezalet ya, Allah yenildik ya. Adam 1 vs 4 attı bize ya. Ayıp ya. Vallahi ya.
<laughs> Arkadaşlar Tuncay abi.
Oynadığınız oyuna sizin.
Tuncay abi ölün ölün gelin bize şey yapıyor ya. Gidip gelip öldün.
Tuncay abi önüme gelmiş Tuncay.
Oğlum bilgisayarım donu niye diyeyim ben? Siyah ekran verdi.
Ya yürü abi işine bak.
M24 değil mi?
<laughs> Aynen abi. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Ama benden M24. Aa varmış tamam.
İkinci oyun M24. Yani karşı takım biraz easy yani. Hele hele Tuncay abi. Yakupcan'a bir şey diyemiyorum. Elit abiye de bir şey <laughs> diyemiyorum.
Demedi.
Bak demedi diye Yakupcan sinirlendi abi. Pardon.
Hadi la.
<laughs> Yakupcan de aba.
Nerede la bu? Ya.
Sinirlendiler abi. 4 kişi üstüme psikopat gibi geliyorlar arkadaşlar. Hop kaptan alırım.
Kaptan. O düzgün oyna lan.
Ya kaptan sen oynama abim. Git base'te pus.
Abi sizin kaptan sizi satıyor. Aba. Çok sert oynuyorlar arkadaşlar. Az önce yendim. Envanter biliyorsunuz biraz zor ama yeneriz inşallah.
Sen neredesin?
Tuncay abi neredesin Tuncay abi?
Sen neredeydin?
Oy çok iyi vurdum da.
Arkamda. <laughs>
<laughs> Tuncay abi.
Arkandayım. <laughs>
Sor bakayım neredeyim de.
Aba. Bir dakika.
Çok kalabalıklar. Hop birini aldım.
Oy, güzel vurdu, güzel vurdu.
Hop ikinciyi aldım.
Abo. Tuncay burada.
Tuncay abi dur.
La dur. La dur. Lan.
Tuncay abi nasıl tek yemedi Tuncay?
Dur lan. Lan.
Tuncay abi de öldü.
Bize
Oy kaptan da öldü. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. İki.
Oğlum bir mermiye ikimiz mi düştük kaptan la?
Karbon attı adam.
Vallahi abi mermi değiştiriyordum. Niye böyle geliyorsanız? Arkadaşlar sıkıntı yok, alacağız. Sen neredesiniz abi?
Neredesin?
Sen neredesin?
Aha kellesini gördüm ben. Ala.
Aa, nasıl tekemedi?
Yemedi mermiyi.
Lan oğlum kaç kişi geliyoruz?
Kaç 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 kaç.
<laughs>
Yalla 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 poçinki.
Arkadaşlar görüyorsunuz taktik yapıyorlar. Şunu ver bana. Ver kanka.
Yalla poçinki.
Aba. Bak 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 bak. Abi de hareket yapıyor arkadaşlar. Hop aldım seni. Hop seni de aldım. Gel.
Alamadın.
Tuncay abi.
<laughs>
Tuncay abi nereye gidiyorsun Tuncay abi? Aba. Abi oyuncunuz oyun bozuyor.
Ya.
Kaptan AVM çekme lan.
Tuncay abi nerede? O ne lan?
Hoş geldin yavrum.
Ben burada hareket çekeyim, dans edeyim
Kör oldu.
Arkadaşlar karşı takım
bak.
Kör oldu.
yemin ediyorum çirkef oynuyor. Çok kalabalık.
Osman bak burada ben sana hareket çekeyim bak bak dans edeyim bak bak.
Neredesin abi?
Vurma gel. Gördün mü?
Abi ama atmayın flash.
Bir dakika dur am.
Baba Tuncay abiye bak.
Gel gel. Oğlum dur dans edeyim lan.
<laughs> Vurdum seni.
<laughs>
Vurdum seni.
Ona beyler.
Tüm hileleri açtım şu an.
Abi kayma da kullanıyor.
Olursak kazanamayız.
Araba uçma hilesini açtım. Gel Osman. Neredesin?
Abi vurdum ölmedi. Araba hilesi mi abi? <laughs> Arabayı burada nerede kullanacaksın abi Allah için?
Aha. Belli mi olur ya belki çağırırız.
Hop birini vurdum. Abi vuramadım Tuncay abi vurma. Tuncay abi.
Tamam vurma. Sen beni niye vuruyorsun? Aha kaçtı gene kaçtı.
Tuncay abi vurma. Tuncay abi dur.
Osman vurma.
Tuncay abi dur, mermim kalmadı.
Osman vurma. <laughs> Kaç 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 kaç.
<laughs> Neredesiniz?
Gel gel.
Abi Tuncay abi vuramıyorum. Tuncay abi vuramıyorum. Aa Tuncay abi teke.
Aha kaçtım ben gene. Aha kaçamadım.
Vurdum Tuncay abi. Arkadaşlar çok kalabalık geliyorlar. Bak. Biriyle orada vs atıyorum diye. Abi bun... Oha. Adamlar baykuş gibi. 2 aldık. 3'ü gel. Bir kat bana.
Abo yandan gitti mermi.
Tam onu aldık. Ya Tuncay.
Ala yürü aldım aha.
Ya Tuncay abi.
<laughs>
<laughs> Yeter artık Tuncay abi.
O bir sefer olur. Osmancığım. O sana avantajlı.
Abi sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Gel gel neredesin neredesin?
Durun pustum, durun.
Aha
Aldım birini.
Nasıl gördün?
arkadan vurdu adamı.
<laughs>
Ama vuramadım.
Tuncay abi de aldım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok. Vuramadım onu.
La bu silahı şeyi susturucuyu kim taktı oynayamıyorum ki.
Çok tehlikeli geliyorlar. Gelmeyin.
Benim burada, benim burada.
Aa Tuncay abi nasıl tek yemedin?
Abo. Sen nasıl ölmedin? Gel buraya gel gel.
Nasıl tek yemedin?
Gel. Ala yeri.
Kalabalık. Bir şey söyleyeyim mi arada? Karşı takımda Tuncay abi oynuyor bir tek ha.
Hadi lan oradan ben botumdur.
Aba. Lan böyle dedim, kaptan ağzıma vurdu.
<laughs>
Aa ben de ona vurdum.
Nerede? Nerede bu? Nerede?
Onu da vurdum.
Nerede göster. Göster nerede bu?
Buradayım Tuncay abi. Tuncay abi.
Hani? Aha kaçtım kaçtım. Vallahi kaçtım kaçtım kaçtım.
Ben gidiyorum yolumda.
Sen boş konuşuyorsun ya.
Dubai yok. Bir halt yok.
Bak.
Abo ona sordum la.
Vallahi arkadaşlar.
Kendimle gurur duydum şu an.
<laughs> Tuncay abiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar oynamayı bilmiyorum diyor. Adam baksana bana attı vuruşlara. Arkadaşlar karşı takım biraz sert oynuyor.
Sigara molasındayım Osman'cığım.
<laughs> Afiyet olsun abi. Tek yemiyor.
Neredesin? Neredesin? Göster kafanı.
Buradayım abi. Vallahi buradayım.
Hani keklik gibi zıplayan sen misin?
Yeah, boy.
Lan! La, oğlum ne geldin sen burada? Ben Osman zannettim seni bir an.
Abi tek ye. Abi tek yemiyorsunuz. Abi tek yiyin.
Kartma lan bunun bahsede. Ağzına ağzına vurun, ağzına ağzına vurun.
Abi 3 kişiye vurdum. 3'ü de tek yemedi. Lan ne oluyor?
Git lan.
Tamam birini aldık. İkinciyi aldık. Tuncay abi yok.
Üçüncü sene. Aha alamadım.
Tuncay abi yok.
Alamadım beni. Ben kaçtım gene oradan.
Tuncay abi yok.
Gene kaçtım. Ala yere. Kaç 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 yoksa Osman vuracak beni.
Yo yo yo. Hop aldım onu.
Ne aldın?
Vuramadım. Abi ölsene Venom. Venom yere kalıyor. Venom yere kalıyor abi.
Ya, ya bizde öyle bir şey. Rafım bizde öyle şeyler olmaz.
Osman'cığım neredesin?
Allah.
Ama Osman'cığım sen saklanıyorsun.
Ben mi saklanıyorum abi?
Aha.
Ayıp ediyorsun valla.
Abi.
Ben öyle bir insan mıyım?
Ulan basana kadar geldim vuramadım beni.
Ben öyle bir insan değilim abi. Arkadaşlar sıkıntı yok, toparlıyoruz.
Bilgisayar donuyor. Bilgisayar donuyor.
Alamadım onu.
O neydi lan? Bu lavın dibinden mermi geçti.
Onu vuramadım.
Saldırın.
Oy çok geliyorlar.
Allah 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 Allah.
Aldık birini. Allah.
Selam aleyküm.
<laughs> Tuncay. O değil Tuncay abi.
Cacur değiştiriyorum.
Sen nasıl böyle vuruşlar atabiliyorsun ya? Oha oha adam havada havada. Abi kaç kişi geliyor?
Yemedi.
Dur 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 dur. Hop birini aldım. O kaç.
Ya bura.
Birini aldım.
Aha vuramadım.
Şarjı vallahi yok.
Nerede la bu?
Mermi yetmiyor mermi arkadaşlar. Vallahi mermi yetmiyor.
Ya sana mermi vereyim kardeş. Sıkıntı yok.
O ne lan?
Biz bildiğiniz rakiplerden değildik gel.
Al. Vallahi vurdum ölmüyor. Baba görüyorsunuz arkadaşlar değil mi? Tuncay abi diyor mermi vereyim diyor bakın. Adam.
Al sana mermi. <laughs>
<laughs>
Neredesin Osman?
Arkadaşlar. Tuncay abi.
Osman yine saklanmaya başladı.
Abi ben saklanmıyorum. Burada tek yemiyorlar. Beni Adanalı'ya bağladınız şimdi ha. Hop kanka kalk oradan.
Ding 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 ding. Osman gördün mü? Bak bak bak.
Hop onu aldım. Lan kaptan öl.
Tuncay abi hemen çekeceğine vur şunu vur, yeniliyoruz.
Bu çocuk tek yemiyor. Bu kaptan tek yemiyor.
Tuncay abi yeniliyoruz.
Tamam.
Ha öyle mi? Dur emoji çekin de şuna.
Bak.
Aha, ola lan. Oğlum emoji çektim ne güzel sen lan.
Oy çok iyi vurdum. Seni de vuracağım kanka.
Tamam.
At pik bir daha.
Bastırın askerler. Allah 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 Allah. Nerede bu?
Çok kalabalık geliyorlar. Ama kayma lo.
Nerede bu? Nerede? Nerede?
Ama kayma lo.
Nerede bu? Nerede? Nerede?
<laughs> Tuncay abi sen gelme abi.
Tamam abi ben gelmiyorum, hadi gel.
Ana oğlum dur düşeceğim. Abi kaç kişi?
Selamünaleyküm.
Tuncay abi siz niye tek yemiyorsunuz?
Vallahi canıma baksana sen benim.
Abi vallahi tek yemiyor bu kaptan. Ben bu çocuğa bir TL tek atamadım. Yelek mi al? Abi bak siz harbi yelek alıyorsunuz.
Bak aha bak. Gel bak gel gel.
Ekrana
Bakayım dur bekle abi bakacağım. Nerede abi? Bir gelin abi yat alın yelekleri yere. At abi yelekleri yere.
Al.
ya ama
At.
Oğlum sahtekar yeleklere yel attın, yelek attık vurdun bizi.
<laughs> Arkadaşlar sıkıntı yok. Alıyoruz.
Nerede bu, nerede nerede?
Her şey serbest.
Abi ölmeyin daha. Son 2 sayı kalmış.
Gel gel. Göster kafanı.
Gene bomba yiyorum. Gene bomba vallahi yiyorum. Tuncay abi dur.
Ha. Ben sumsuk atacaktım.
Aldım. Gelme.
Allah!
Osman her şey serbest. Allah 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 Allah. Sumsuk sumsuk sumsuk.
Oha.
Osman'a yarayalım. Ağzına ağzına burnuna burnuna vurun sumsuktan.
Yo yo yo. Gelme. Vallahi gelme. Lo gelme lo.
Nerede bu, nerede?
Gelme.
Ben sumsuktan geleceğim Osman'ın üstüne.
Gelme. Kaç kişi geliyoruz?
Ben sumsuktan geleceğim Osman'ın üstüne. Nerede bu?
Kaç kaç Tuncay abi kaç.
Lan o ne?
Ona la.
Tuncay abi kaç diyorum kaç.
Oğlum sumsuktan vuracaktım la.
Kavga edebilirsiniz ya. Kavga edebilirsiniz. 4 kişi 1 kişi yayınladınız. Hiçbir şey söylemiyorum arkadaşlar.
Tuncay abi harbi söyleyecek kelime bulamıyorsun.
Oğlum sumsuktan vurayım dedim la.
Arkadaşlar 40 kilim var. 40 kilim var. 39 Tuncay abi.
Yok lan o kadar değil.
Nasıl yok o kadar da del abi.
<laughs> Geldiğiniz için çok teşekkür ederim abi. Arkadaşlar 4 Antepli. İçimden geçtiler.
Bir Adanalı.
Abi de Adanalı. 3 Antep 1 Adana. O da yakın. Antep'e yakın. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bugün video bu kadar. Ne? Bugün video buraya kadardı arkadaşlar.
Ama bunun şey olacak. Ne diyorlardı ona la? Rovanşı.
Tamam abi. Duydunuz arkadaşlar.
Nerede ne zaman istiyorsan.
<laughs> Aha. Tamam abi. Tamam.
Yere bağlama her meydana gel.
Tamam abi. Tekrardan arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.